Biraz önceki bir beye. 28 Mayıs'tan sonra hayatınızda ne değişti? Ev mi aldınız, araba mı aldınız, işte yat mı aldınız, kat mı aldınız? Ben de size soruyorum. Bir insan doğduğunda o insan ileride bir sürü şeyler yapacak değil mi? Okuyacak. Doğar doğmaz o kişi yürüyebiliyor mu veya hemen konuşabiliyor mu? Siz de buna göre yorum yazın. Evet, siz de buna
Peki 21 yıldır iktidar olan bir parti artı...
Ama hayır, siz daha bir ay olmadı, 28 gün dolmadı daha. Bu soruyu sorduğunuz zaman neyi kastettiniz?
Evet, cevap verebilirim.
Onu öğrenin. Evet.
En azından dolar %30-25 artmazdı.
Ama onu zaten biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Bak ben o kadar araştırdım, o kadar şey yaptım. Yani acaba kandırılıyor muyum diye. Zaten Tayyip çok akıllı adam olduğu için, Tayyip Erdoğan akıllı olduğu için o dolar falan düşüktüğünde adam zaten onlara dedi ki ben sizin gibiyim dedi. Onlar da hiç Amerika'nın oyunu zaten istediği gibi doları falan indirdi. Tayyip de çok akıllılık yaptı, yolları da yaptı. Az şey de siyasi, hayır
Şimdi benim soruma cevap değil. Dinleyin beni. Bakın siz sordunuz, ben cevap vereyim.
ama bak şimdi ben size diyorum ki ama siz ama diyorsunuz ki bir ay olmadı bu insanda hayat benim hemen bir ay içinde ev alma durumum yok.
Ama dinlemiyorsunuz, öyle olmaz, öyle anlaşamayız. En azından artmayabilir değil mi efendim?
Nasıl? Oyun olduğunu siz bilmiyor musunuz?
28 hayır 28 Mayıs'ta siz dinlemek mi dinlemek istemiyor musunuz?
Ama hayır, bu şey olduğunu bilmiyor musunuz? Manipülasyon olduğunu bilmiyorsunuz.
Ben anlatayım mı?
Hayır, sizin söylediğiniz adamın bir ay içinde.
Cevap vereyim size. Bakın şu an yeni şeyler olmayabilir.
Tamam. Evet, o zaman öyle niye soruyorsunuz dedim.
Dinleyin bir ama dinlemiyor. Acele etme, dinle beni önce.
Tamam, söyleyin.
Şimdi 28 Mayıs'a kadar dolar baskı altındaydı.
Evet.
Seçim bitti.
Evet.
Erdoğan dedi ki artık ben seçimi kazandım, artarsa artsın dedi. Serbest bıraktı, %20 arttı.
O zaman niye muhalefet bir şey yapmıyor?
Ne yapıyor?
Müdahale etmiyor, söylemiyor.
Muhalefet kendi derdine düşmüş.
Ya o zaman hiç Tayyip'le o zaman hiç kimse uğraşmasın.
Muhalefet yok ki Türkiye'de.
Bu kadar. Ama bir ay içinde de kimse ev de alamaz, araba da alamaz. Zaten olanı var olan da.
Efendim siz memnunsanız ama
Ama hayır, ben memnunum demiyorum. Ben memnunlukla değil. Ben memnunlukla değil. Siz insanlara soru sorduğunuz zaman eğer Tayyip kişiye, herkes CHP'de verdi oy, MHP'ye de verdi.
siz burada nereye varmak istiyorsunuz?
Particilik oy. Siz istediniz ki bir ay içinde herkes ev alsın, dolar aşağıya düşsün. Onu istediniz sorgunuzda.
Ev almaz adamı şu an tahrik edip konuşturmak istiyorum, anladınız mı?
Hayır. Nasıl?
Adamı şu an değişip değişmeden öğrenmek için
Ya ama ben de size söylüyorum, bir ay içinde ne değişebilir? Ne değişebilir?
bir sene sonra değişecek mi?
Doğumu bile.
Ne kadar istiyorsunuz değişecek?
O zaman Eylül'ü bekleyin beyefendi. 23 Eylül'ü veya 29 Ekim'si. İnşallah.
Bu videoyu karşılarız, Eylül'de değişecek.
Evet, değişecek demiyorum. Bak bir dakika, bir dakika bir şey daha söyleyeyim. Tarlaya bile buğdayı ekiyorsun.
Eylül'de ne olacak efendim? Eylül'de ne olacak?
Yapacaklarını yapacaklar, göreceğiz. İyi veya kötü göreceğiz.
Siz iyi olacak mı diyorsunuz?
Ben iyi olacak demiyorum. Eğer güzel bir şeyler yaşanırsa tabii ki olacak. Ben umutluyum. Çünkü tarlaya bile buğdayı ekiyorsun. Eğer yağmuru güzel yağarsa, gübresi güzel verirse buğday alıyorsun, kazıyorsun.
Efendim Eylül dediniz, Eylül'de görüşeceğiz.
Eylül'de görüşelim.
Maliye Bakanımızı tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii.
İsmi ne?
Mehmet Şimşek.
Ne geliyor aklınıza?
Her şey geliyor. Adam akıllı adam.
Peki Sayın Erdoğan hakkında
Siz bilmiyor musunuz Mehmet Şimşek'in niye o lafı söylediğini ve şimdi niye kadını getirdi oraya, başka adam mı yoktu da hazine şeyin başı...
Yok, Sayın Erdoğan'ın Mehmet Şimşek hakkında söylediklerini biliyor musunuz?
Söyledi, sonra da söylemedi. Ben onu da dinledim sizi. Dinledim.
Niye öyle söyledi peki?
Politik davranıyor adam. En akıllısını yapıyor.
Tamam. Belediyede hangi partiye vereceksiniz?
Belediyede mi? Çalışanı herkese veririm. Hiç parti marti tutmam. Gelmedi ki daha kimse. Karşıya şey, aday gösterildi mi?
Tamam, AK Parti diyelim ki Murat Kurum.
Ben AK Parti'yi tutmuyorum.
Murat, hayır, örnek vereyim. AK Parti Murat Kurum'u koydu. CHP'de Ekrem İmamoğlu.
Ya Ekrem İmamoğlu'nu CHP istemiyor. Kılıçdaroğlu istemiyor şu anda da.
Ya ben varsayım yapıyorum. Niye pazarlık yapıyorsun?
Gelmez, gelmez, koymaz. Adamın
Farz et ki CHP'de İmamoğlu oldu. AK Parti'de Murat Kurum oldu. Kime vereceksin?
Tabii ki Murat Kurum'a veririz. Yani.
Kavga etme.
Ya kavga etmiyorum.